Şimdi rakip sol direk çıkıyor. Çıktı ya. Bak buradasınız. Gardına. Tekrar. Çıktığı anda sağ adımımızı çapraza kırk beşe basıyoruz. Ve bu, aya bu ayağınızla bu ayağınız yer değiştiriyor. Yer değiştirirken vücut ivme alıyor. Yani çeviriyorsunuz vücudu. Burada. Hop. Bak tekrar gösteriyorum. At sol at. Atarken hop. Bak tekrar. Ayaklarımı çok iyi bakın. Hop. bir, iki ve üç. Tamam.
İlk adımlama yapıyoruz, ondan sonra vuruş değil mi hocam?
Uzat çek. Tabii tabii. Burada bak beraber. Vücudu kullan. Şimdi buradasınız bak. Arkadaki ayak öndeki ayağın yerine geçiyor. Yerine çeker, geçerken gövdeyi çeviriyorsun. Buradan ivme alarak aparkat çıkıyoruz. Arkasından, tamam mı? Aparkat çıktığında ne yapıyor? Rakip gardını aşağı indiriyor. Aşağı indirdiği için açık veriyor ve arkasından hook punch'la atağımızı yapıyoruz. Tekrar hop.